Pulsuz maaştan maaşa ne edeceksin? Ha vardı bir iki gün bir İzmir'i bir gezdim şöyle. Bir kahveci ayarladım orada. Bakkalcı da ayarladım. Dedim sen veresi sigara vereceksin. Sen dedim kahveye geldin mi veresi yazacaksın. 3 ayda dedim idare edeceksin. 3 ay sonunda kaç para hesap şu para al. Bakkalcıyla kahveci diyordu ki Çakır sen diyordu köyünüze gitme diyordu burada kal.
<laughs> Adamlar doyuruyor diyeyim.
<laughs> Çünkü yani <laughs> sonunda adamlara borcumu veriyordum yani. Veresilik dediğin hani her yerde var.
Veresi her tarafta var bizim orada. Şimdi biz böyle oynadığımız zaman 6-7 çevrede oluyor böyle. Herkes tanıdık yani.
Evet.
Geliyor adam oturuyor. İçmeye diyemezsin, içiyor adamlar.
Sen içme dedim mi yanlış olur.
Ama emekliler şey etmiyor zaten. Emekliler kıyamaya çay içe yazdığı zaman ödemiyorlar. Onun için hep yaşlar çok.
Yaşlı onlar evet onlar ödemezler. Ama genç ortamın oldu muydu?
Tabii.
Zaten yani ortamında yanına gelen bir genç bir arkadaşınsa ona sen pahalı içme dediği zaman karaktersizlik olur. Sen de vardın mı arkadaşın yanında içersin yersin.
Adamların parası yok değil var. Her ay adamın maaşı geliyor ne olacak?
Heh.
Onlara 20 lira ödemiş yani problem değil. Ha, burada şey oluyor işte o zaman işte.
Mesela burada oynarız. Oynarız o kadar. Şimdi mesela geldi miydi bir kıyıdaki çayın şunun bunun hesabını yapar bazı insanlar. Ben de şu vardı arkadaş kim ısmarladıysa o versin. Ben de koç gibi yenildim miydi? Kaç para gelmiş? 5 milyon. Hiç yanman sormadan al 5 milyon al.
Necati seyrederse bunları var ya.
İzlesin abi ne olacak?
Hiç sormayan neler yazar bana altına.
Yaz.
Lan Çakır ölmedim sen daha der.
Nasıl olsa yarın şurada 10 sene sonra ölürüz. 10 sene sonra ana olarak kalır. Millet izler.
Sizin ufak birader yazmış ya.
Ümit mi?
Çakır yine piyasaya çıktın diye.
<laughs> Çok çok kişi yazmış ya unuttuk Çakır seni diye.
Ümit Ümit.
Çakır rekor kırıyorsun.
İyi ya.
Beğenme rekoru kırıyorsun.
Ben bir Almanya'ya gitsem daha iyi olur da.
Çakır beğenme rekoru kırıyorsun ama her gönderdiğim resimlerle.
Hiç internete girmedim ha.
<laughs> Bir girsen baksan var hep be.
Bakayım diyorum şimdi yanlış yanlış yazılar yazmışlardır. Ben sinir olurum.
<laughs> Gel kaptanım lan.
Yanlış yazan kim var? Yanlış yazan kim var? Necati yazar.
Evet. Ha işte.
Mehmet yazar. Bizim Ümit yazar.
Heh.
Ya otur bir şeyler işte git
Başka kim yazar sana
Bunlar diyor moralim
ya.
ki?
bozan abi.
Nereye gideyim?
Onlar da öyle sevdiklerine yazarlar. Öyle şey değil yani.
Evet evet.
Sabahın telefonu ettik, telefonda yok. Ne zaman?
Ahmet kalktı.
Ama
Alo dedi. Mehmet nerede dedim. Şimdi buralardaydı dedi. İyi dedim baban tasmasını boşandırırsa dedim. Arap İbşan oraya yolla dedim. Bekleyek Allah yol araba yap gelecek dedi.
2-3 kişi misafir geldi.
Yok gelmedi görmedi.
Mecbur işte onlara biraz sövme dedi. Sağ olun arkadaşlar. Çıkamadık. Görüşelim kaptan.
Gel bir şey iç. Oğlum gel la. Valla.
Ah.